Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on beş Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba. Görüldüğü üzere saatler yirmi kırk altı sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu SASA Polyester hissesi SASA olacak. Bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satana A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak açığa satış işlem hacmi nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST yüzle başlayalım. BIST yüz endeksi günü dokuz bin yedi yüz otuz dokuz puandan kapattı. Günlük bazdaki artış yüzde sıfır virgül yirmi beş oldu. BIST yüzde bugün Bank of America alımdaydı. BOFA'dan iki milyar üç yüz yedi milyonluk mal alındığını görüyoruz BIST yüz endeksinde. Yapı Kredi takip ediyor bir milyar yüz seksen bir milyon liralık alım ile. Q N B'den yedi yüz on bir milyon liraya yakın, Global üzerinden iki yüz altmış dört milyon, Vakıf'tan iki yüz yirmi dokuz milyon ve diğer aracı kurumlardan da beş yüz kırk dokuz milyon liraya yakın mal alındığı görülmekte. Satış tarafında Info Yatırım ilk sırada yedi yüz yetmiş beş milyon liralık mal satışıyla, Garanti üzerinden beş yüz yirmi üç beş yüz yirmi dört milyonluk, Ak Yatırım'dan beş yüz on dört buçuk milyon, İş Yatırım'dan dört yüz doksan yedi buçuk milyon, Gedik'ten dört yüz otuz yedi milyon, diğer aracı kurumlardan da iki buçuk milyar liraya yakın hisse çıkıldığı görülüyor. Burada diğer kalemi son derece yüklü satışta, alım tarafında ise sadece beş yüz kırk sekiz milyon. Aradaki fark takribi iki milyar lira. Bu da piyasada pek çok farklı aracı kurumdan iki milyarlık mal çıkılırken bunun BOFA öncülüğünde Yapı Kredi, Q N B gibi kurumsal yatırımcılara geçtiğini gör, e, söyleyebiliriz. E, bu doğrultuda bir A K D var. Bu da olumlu bir A K D'ye işaret eder. E, BIST yüz aslına bakarsanız bu A K D ile günü yüzde bir, bir buçuk seviyesinde artıda kapatabilirmiş. Ama maalesef kapanışı kısmi pozitif yapabildi ancak. SASA günü üç doksan iki ile kapattı. Günlük bazdaki artışı yüzde bir virgül sıfır üç oldu SASA tahtasının. Hissede gün içi görülen en düşük rakam üç lira seksen sekiz kuruş ve gün içi görülen en yüksek rakam da üç lira doksan beş kuruş oldu. Hacmi yedi yüz yirmi sekiz milyon yüz doksan iki bin lot olarak gerçekleşti. yedi yüz yirmi sekiz milyon lotun T L karşılığı ise iki milyar sekiz yüz kırk dört milyon lira olarak gerçekleşti. iki milyar sekiz yüz kırk dört milyon T L'lik hacim rakamıyla SASA bugün borsada en hacimli dokuzuncu kağıt oldu. Hacim sıralamasında ilk basamakta Türk Hava Yolları vardı. Onu ikinci sırada İş Bankası C hissesi İşçitir takip etti. Yapı Kredi üçüncü, Koç Holding dördüncü, Akbank beşinci, Aselsan altıncı, Ereğli yedinci, Tüpraş sekizinci ve SASA da hacimde dokuzuncu idi bugün. Birazdan e, açığa satış işlem hacimlerine de bakacağız. Orada da üç aşağı beş yukarı aynı sıradaydı.
E, normal hacimlerde Garanti'yi geride bırakmış. Garanti Bankası hissesi Garan onuncu basamakta. BİM hissesi BİMAŞ on bir, Turkcell on iki, Ekkuyo Emlak Konut hissesi Ekkuyo var. Ardından Tofaş Otomotiv hissesi Toaso, Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Yeni Halka Arz Ege G Y var. Sabancı Holding hissesi Sahol, Pegasus, Astor, Kozal ve Enka İnşaat şeklinde ilerliyor hacim sıralaması. Geçelim K A P bildirimlerine. Kam-, Sasa'nın kamuyu aydınlatma platformunu açtığımızda bugün için yeni bir, e, K A P bildirimi olmadığını görmekteyiz. Görüldüğü üzere son bir haftada, hatta iki bin yirmi beşin başından beri gelen yeni bir K A P bildirimi yok, e, Sasa'da. Buna da değindikten sonra istatistiki verilere de değindik. Açığa satış işlem hacmine geçelim. Ardından da A K D'sine geçelim. on beş Ocak iki bin yirmi beş Çarşamba günü hafta ortasında açığa satış işlem hacim sıralamasında Türk Hava Yolları ilk basamakta iki milyar yirmi sekiz milyon liralık açığa satış işlem hacmi ile. Türk Hava Yolları'nın ardından Yapı Kredi geliyor. bir milyar yedi yüz doksan sekiz milyon liralık açığa satış işlem hacmi ile. Üçüncü sırada İşçitir var. İş Bankası C hissesinin bir milyar doksan altı milyon liralık açığa satış işlem hacmi yaptığını görüyoruz. Akbank dördüncü sırada bir milyar altmış milyon liralık açığa satış işlem hacmi varmış bugün Akbank'ta. Koç Holding beşinci basamakta bir milyar liralık açığa satış işlem hacmi ile. Koç Holding'in ardından da Sasa Polyester hissesi Sasa'yı görüyoruz. Sasa altıncı sırada açığa satış işlem hacminde sekiz yüz on milyon T L'lik, e, rakam görüyoruz Sasa tahtasında. Geçelim Sasa'nın bugünkü alanına, satanına. A K D'si nasıl oldu? Bir de ona göz atalım. Tıpkı BIST yüzde olduğu gibi Sasa tahtasında alım tarafında Bank of America dikkat çekiyor. on bir milyon yedi yüz otuz dört bin lot almış. İş Yatırım on üç buçuk milyon lot almış Sasa tahtasında. Tacirler yedi milyon altı yüz bin lot. Vakıf beş milyon iki yüz bin lot. A bir Kapital ise bir milyon altı yüz kırk dört bin lot almışlar. Burada en iyi maliyet tacirlerde görünüyor gün bazında üç seksen altı ile. En kötü maliyet ise kendisi açısından elbette A bir Kapital'de olmuş dört sıfır üç ortalamayla. Diğer aracı kurumlara beş milyon üç yüz yirmi iki bin lot gitmiş üç seksen beş ortalamayla. Burada diğer kaleminin de maliyetinin iyi olduğunu görüyoruz. Yani, e, piyasada pek çok farklı aracı kurumdan gelen alımlar cazip maliyetle gelmiş, hissenin geleceği açısından olumlu bir gelişme demek yanlış olmaz.
E, geçelim A K D'nin satış tarafına. Ak Yatırım ilk sırada on milyon lotluk satış ile onu Deniz Yatırım takip ediyor beş milyon sekiz yüz otuz iki bin lotla. E, Garanti beş milyon altı yüz bin lot satmış. Yatırım Finansman'dan dört milyon dokuz yüz bin lot. Midas'tan üç milyon yüz altmış yedi bin lot. Diğer aracı kurumlardan da on beş buçuk milyon lot satıldığını görmekteyiz. Burada alım tarafına nazaran biraz daha satış tarafındaki maliyetlerin birbirine yakın olduğunu görüyoruz. üç doksan ila üç doksan üç arasında bir kümelenme mevcut. yüzde bir marj içerisinde. Alım tarafında bu rakam üç seksen beş ila dört sıfır üç arasındaydı. Yani neredeyse yirmi kuruş yüzde altı altı buçuk civarında bir marj içerisinde alım tarafı maliyetlenmiş bugün için. Görüldüğü üzere diğer kaleminden on beş buçuk milyon lot çıkılırken alım tarafında beş buçuk milyon lot desek aradaki fark on milyon lot. Bu da piyasadan pek çok farklı aracı kurumdan çıkan malın on milyon lotunun İş Yatırım ve BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcıya geçtiği anlamına gelir ki olumlu bir A K D bugün için. SASA da bu olumlu A K D ile günü yüzde bir seviyesinde artışla kapattı. Kapanışta üç doksan ikide on sekiz milyon lot alım emri, üç doksan üçte on iki milyon üç yüz bin lot satış emri olduğunu görüyoruz. Kapanışta görüldüğü üzere alım tarafı kademeleri biraz daha dolu, satış tarafı ise alım tarafına nazaran biraz daha sığ olarak görünüyor. Saat on sekiz ila on sekiz on arasındaki karanlık oda işlemlerine baktığımızda A bir Kapital üzerinden alım yapıldığı görülmekte. Phillip Capital, Deniz, Vakıf, Garanti, Ak Yatırım, İş Yatırım, Oyak gibi pek çok farklı aracı kurumdan da mal satılmış son olarak e, hissenin e, seans kapanışında. Bugün için Sasa'daki tüm gelişmeler bu şekilde. Umarım artık buralardan döner ve hızlıca yeniden e, yarın dört liranın üzerine atar. E, haftayı da en azından on yedi Ocak Cuma günü ile sona, er-, sona eren haftayı en azından dört lira üzerinde kapatır e, diye umuyorum. Borsada işlem yaparken mutlaka paranızı minimum üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.